Rahmetullahi ve berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat Ashab Resulullah, meded ya Meşayih ve Destur. Mevlana Şeyh Abdullah Faiz Hasan Şeyh Muhammed Ali Hakkani. Tarikatuna sahba ve hayru fil cemiyye. Biz dünyada insanlar e, ölmeyeceklerdir, yaşıyorlar. Hiç e, ahiret, hesap kitap olmadığını zannederler. Halbuki yaşadıkları kısa bir müddet, ondan sonra e, hesaba çekilecek herkes. Dünyada e, aklı olan e, hazırlık yapar. Onun bunun e, düşüncesine değil de hak olan yola tabi olur. Herkesin e, düşüncesine e, uyarsan en sonunda sen e, kaybedersin. Bana ne der adam, yani en sonunda zaten yapacağı bir şey de yok onun. O da senin, onun gibi e, cehennem, cehennemde olur. Dünyada e, iyilik yapan, hak yolda olan, doğru dürüst olan insan e, muhakkak ahirette de mamur olur. Dünya kaç e, milyonlarca, milyarlarca insanı yutmuş, gitmiş. Dünya Allah Azze ve Celle her şeyin bir sonu var. O dünyanın da insanların da sonu yeni hayatlar, esas hayatları içindir. Bu insanlar e, istedikleri kadar düşünsünler, şöyle olur, böyle olur. Allah Azze ve Celle e, kendi her şeyi yaratmış, her şeyin e, nizamını, intizamını kendisi koymuş. Her şeyde bir e, hikmet var. E, Bir güzellik var. İnsan o güzelliği, hikmeti bulup anlarsa rahat eder. Yok, ondan uzaklaşıp kendi nefsinin arkasına peşine düşerse o vakit e, yani hiç hayra hayır olmaz ona, iyi olmaz, e, kaybetmiş olur. Hayatını kaybetti diyorlar. Doğru diyorlar bazı şeyler. Bazılarına çoğu insan hayatını kaybetmiştir. Ahiretini de kaybetmiştir. Dünyasını da kaybetmiştir, ahiretini kaybetmiş. Müslüman insanlara vefat etti. Vefat demek e, vefaya, Allah'a kavuştu demek. Ötekiler hayatlarını kaybetmiş, dünyada da kaybolmuşlar, yollarını kaybetmişler, sapıtmışlar. Ahirette de her şeylerini kaybetmişlerdir. Allah yolunda olmak lazım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yolunda olmak lazım. O Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem işte iyiliği gösteriyor, bize ne yapacağımızı gösteriyor. Salatü selam getirin diyor. Namaz kıldıktan kılarsınız. Şey yaptıktan sonra daha fazla Allah'a yakın olmak için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem salatü selam Peygamber Efendimiz'e çekin diyor. Hususen ve husus Cuma günleri, Cuma günleri diyor hadis-i şerif işte Cuma'da okuduğumuz bütün salatü selamlar Cuma günü bana e, arz olur. Onları görürüm. Hanginiz daha fazla salatü selam getirseniz, getiren o bana daha yakın, Allah'a daha yakındır. Onun yeri daha yüksektir. Bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem herkese rahmet olarak gönderilmiş. Her iyiliği, her ne kazanacaksan gösterir, hayrı gösterir, iyiliği gösterir. Şeytan tersine kötülüğü gösterir, Fakirliği gösterir, e, isyanı gösterir. Ona tabi olan e, hayatını da kaybetmiş, ahiretini de kaybetmiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e salatü selam her bakım, her şeyden e, iyidir. Her şeyde faydalıdır. Bazı insanlar işte çok unutuyoruz diyor. Salatü selam getir, unutkanlığı da getirir. Salatü selam getir, rızkını, rızkın artar, şifa olur, bereket olur. Her türlü ne iyilik varsa Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bereketiyle onlara verir. Her iyiliği verir. İstediklerini de verir Allah'ın izniyle. Allah o Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in e, salatü selam yap, e, eksik etmesin bizden inşallah. Onun bereketiyle inşallah e, bu insanlar düzelir. Düzelen düzelir, düzelmeyen Allah'ın e, yeri, yer Allah'ın, memleket Allah'ın, deniz Allah'ın, her şey Allah Azze ve Celle'nin. Sen istediğin kadar e, isyan edersen en sonunda olacağı bütün e, herkes süpürülecek, dünya e, dümdüz olacak. Ne dağ var, ne tepe var, ne şey. Ondan sonra da kıyamet kopacak. Ne e, çöp olacak, ne taş olacak, ne bir şey olacak. Dümdüz olup e, o mahşer günü insanlar artık o vakit görecek e, ne yaptıklarını, ne ettiklerini. Allah muhafaza etsin bizi. Salat-ı selamın bereketiyle inşallah Liva elhamdın altında oluruz. Çünkü o günde ne gölge var, ne ağaç var, dümdüz bir yer. Gölge ancak Liva elhamd Allah'ın, Liva Peygamber Efendimizin olduğu yerlerde, onlar da salat-ı selam Peygamber'e, Peygamber Efendimiz'e hürmet eden sevenler içindir. Allah onlardan eylesin bizi de. Cuma mübarek. Ee, Rabi'ül Evvel'in e, ayının sonlarına geliyoruz.